Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Pelin Akil kızları Aylin ve Lina'nın iki yaş gününe özel doğum günü partisi düzenledi. Canım sarı papatyam ve sarı kelebeğim. İyi ki doğdunuz güzel kızlarım. Bugün yanımızda olan ve olmayan ama onun dışında da sizi daha görmeden kalpten seven kocaman bir aileniz var. Şükürler olsun. Sağlıklı ve mutlu olun. Ben Allah'tan başka ne isterim? Sizleri çok ama çok seviyorum.